Alacağım bu adamları. <laughs> Diye çatımı yedin afiyet olsun. Biz bence bu kilo 35'e yuvarlarız. Biz bunu 300'e yuvarlayalım abi. Arkadaşlar hepinize selamlar kanalıma Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Bu videoda sizlerle birlikte PUBG Mobile'da solo vs squad bir şekilde yine mekanımıza yani çatıya atlayışımızı gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Desteklerinizden dolayı sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Şimdi bu adamların paralarını alalım çünkü burada yapmamız gereken başka bir alışverişler de var. Bundan paraları fıskalayalım istiyoruz çünkü. Şuradan killlerimizi alalım. Al şu killleri, al şu killleri. Çok güzel abi onu da aldık. Sıkıntı yok arkadaşlar. Diğer taraflarda var mı fight? Diğer taraflarda fight tarafı yok değil Merhaba. gel seni bir alalım. Onu da aldık. Çatımızda mı var? Dur bizde bir yerde olabilirler. Evimizde bir yerde olunabilir. Onu da ben aldım. Onu da ben aldım. O da çalındı. Yani adamın kendi şeyiydi ama ben ona çalındı diyorum artık. Ee, hoppala. Şöyle bir şey yapacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Bakın şimdi nasıl alacağım onları. Tabi Bum. Nasıl ölmedi ya? Zor! Aa, ölmemesine gerçekten çok şaşırdım. O çatı bitmeyecek ki. O çatı bitmeyecek. Orayı nasıl durduracaksak? Ee, kit lazım. Çok güzel. Omar ama sol aradan çıkmaz bir tanesi. Bana uçmak lazım. Uçmak tam ortasında var bir tane şöyle yapalım mı elemanı görmüyorum mesela ne tarafında ne tarafın ne, ee, insanlar nerede bana uzaktan sıkanlar da var şu uzaktan sıkan bana nereden sıkıyor uçuma yakalama kancası kilerim çalınmasın polisim değilmiş kanka zaten şu yukarı çıkma tabancasını bulsaydım zaten sizi çoktan vurduydum da bulamadıydım yani Hoca beni bugün sanıyor biliyor musun? Hiç tıraş yapma. 4 kişi tepede miydi? 2 kişiyi havada vurdum ve daha saniye geçmeden yukarıya geldim. 4 kişi olmuşlar toplamda. Süper abi. Orayı o tepedeki o parayla AK almayı gösterdiğimiz andan beri birimiz doğrulmuyor arkadaşlar. Geçmiş olsun diyelim. Hala çatadalar ya. Bir oyuncu bana meydan okumasın abi. Şu anda meydan okunacak durumda değilim. Ya Uzi mi verdin gerçekten ya? E nasıl alacağım bu adamları? Tepede bir kişi olsa alayım. Ama Uzi ile ateş ettiğim anda bir sürü insan bana bakacak. Hiç hareket etmiyordum. Beni hala izliyorlar. Ne böyle bu oyun tarzı var mı ya? O çatı yok kanka. O çatı yani gösterdiğim güne lanet olsun o çatıyı. Gerçekten iğrenç bir yer olmaya başladı. Keşkem göstermesin. Neyse, okey. Devam. Devam. Oyun bir anda solo vs squad normal bir maçtan daha çok savaş sanatları arenası egzeye döndü arkadaşlar. Sorun yok sıkıntı yok. Oyundaki diğer bir hedefim de çatıya diğer insanlardan daha hızlı bir şekilde atlayıp daha hızlı bir şekilde şu satın alma kutusunu koyup bir an önce satın almak. Çünkü insanlarla bir fight'e girmeden önce bakın herkes şimdi çatıya atlayacak. Çatıda herkes onu koymaya çalışıyor. Mesela şu an koymaya çalışıyorum. Koymaya çalışıyorum. Koydum diğer insanlardan daha hızlı. Hocam yapacağınızı şeyi ya. Biri beni oyaladı, diğeri ateş etti, diğeri diğeri de vurdu. Öbürü o arada koyamayınca kutuyu aşağıya atladı. Çok farklı, çok değişik şeyler oldu. Hiç telaş yapma, sakin ol. Tamam. Bir insanlardan daha hızlı bir şekilde atlayıp yerden silah almam lazım. Daha insanlardan daha önce atlayıp bir yerden silah almam lazım. İnsanlardan daha hızlı bir şekilde çatıya atlayıp çatıya koyup daha hızlı almam lazım. Evet, evet, evet. Tamam. Hop kalabalık. Bir tanesi pervaneye döndü orada. Birisi Mevlan oldu. Aliyaz oraya zoom atarız. <laughs> Atladım, aldım. Aldım, koydum, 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 koydum. Önümde, önümde, önümde. Yerleştirdim, yerleştirdim. Çok <laughs> Ortalık 56 ya döndü ortalık 56 yılın ortalık Arkadaşlar bunu videoda gösterdiğim iyi mi oldu, kötü mü oldu bilmiyorum ama Buraya atlamadığım sürece Yani çatıya atlamadığım sürece Aşağıya atlayıp loot atsam bile yine çatıdakiler hayatımı karartıyor O yüzden %100 çatıya atlamak zorundayım Devam edelim mi? Edelim değil mi? Sen bu videoya like at bir tane de yorum bırak benim için. Canımsın. İyi ki buradasın. Hiç sinirlenmeye gerek yok. Saat sabah 05.55'i. Hiç sorun yok arkadaşlar. Like at. Canını yerim. Çok teşekkür ediyorum. Devam edelim. Kral abi ne yolladın? Bir tek dilek var. Bir tek dilek hiç sıkıntı etmeyin arkadaşlar. Diğer insanlar bak çatıya çok fazla adam atlamadığında elimden geleni ardıma zaten koymayacağımdan emin olabilirsiniz. Fakat çok fazla insan gelince hangisine sıkacağımı yemin ediyorum şaşırıyorum. Daha önce atladım erken atladım erken atladım koydum koydum aldım. Koydum aldım. Koydum aldım. Oley gel bakalım. Gel bakalım sendeki parayı da alayım ben oradan bir mermi almak gerekebilir. Mermi ver bana mermi ver bana çok güzel harika. Nereye gitti o? Bir adamlar nereye gitti? Burada burada, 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 burada. burada. Halledeceğim arkadaşlar merak etmeyin. Mı? Şunları ben bir alayım. Benim kömürüm kilo oradan kalmış abi. Tamam. Şu eleman şey yapsın, vuracağım. Tamam. Artık kask zırh almam lazım. Şuradaki kask zırhı görmüşken alacağım. Tamam. Reload atıyordum. Adam bana ateş edince bir tane ateş ettim. Yani ateş etme tuşuna bastım ki reload'u iptal edeyim diye. Bu sefer böyle karakter yavaş yavaş kaldı. Of. Demek ki adam ben çatıdayken aşağı tarafta durup asla ses vermeden duruyormuş ki altımda adamın olduğunu gram dahi düşünmedim. Olsaydım zaten direkt aşağıma atlardım. Adam hiç ses vermediği için tahmin edemedim sakin ol olsa saat altı buçuk olsan insanları bu saatte harıltılı bir şekilde uyandırmanın hiçbir mantığı yok ee, o yüzden Ali! Ali! ben her zamanki taktiğimi kullanmadım ya bunun ben aşağıya atlayıp sustuğumda daha fazla kil alıyorum aynen şimdi de böyle yaparsam alırım değil mi yani alırım tamam deniyorum sustum askımız zırhım yok arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir. Bir tane iki tane ateş edip daha sonrasında nasıl duvara giyebilir yani ben onu düşünüyorum. Hala şuraya gitmeye çalışalım da. Gider mi o? Bu adam buranın dışında aynen. hala birileri var mı bilmiyorum diyecek. Varmış olmaz olur mu canım? Çıkmazlar yani orada. İyi mi burası? Havalar güzel galiba burada. Çıkmadığına göre. Okey, artık konuşabilir miyim? Konuşabilirim bence. Huh, 15. Şu an oyundan aslında quit atmak istemiyorum. Güzel bir maç çıkabilir. Daha yakalama tabancasını yeni buldum. Şunu atmak istedim. Şu sağ bir yere susturucu ne ya? Diye susturucu atmıştım. Onu bir geri almam lazım. Şuraya bir yer olması lazım. Aynen bak şurada. Uzak bir tarafta şey var. Burada da şeyimiz var. Onu da alalım. Onunla karşıya geçebilirim herhalde. Tamam güzel. Fleşimiz 15. Kalanımız 42. Bence gayet güzel. Buradan kir rekoruna kadar gidebiliriz arkadaşlar. Bilmiyorum. Biraz abarttım galiba ama. Abartmayı severim abi. Kendime bir şeyler hedefler koymayı seviyorum. İlerleyelim bu tarafa doğru. Ölmeyeyim. Evet çok güzel. Az daha ölecektik. Yani ölmedik ama az daha ölecektik. Güzel oldu o yüzden. Yok içeride hala biri var ya. Aa o bot bu muymuş? E nerede? Burada sadece bot mu var? O, olamaz, olamaz. Daha vardır canım. Dışarıda bir ses duydum. Zaten bak Galata'dan ses geliyor. Dışarıdan duyduğum sesi nereden duydum ben? olmaz olmaz olmaz. Olmaz olmaz. Kardeşim, teşekkür ediyorum ama maçlarda siz zıplayınca vallahi salmıyorum ya. Şey yapmıyorum. Çünkü adam akıllı bir insanlara video izletmek için fight'ın sonuna kadar gitmeye çalışıyorum. Ne olur beni de anlayışla karşılayın. uzaklaşmak istiyorum yani şu an buraya çıkmak tamamen çok büyük bir risk O riski almayacağım uzaktan bu adamı vurabilirim riskini alacağım Onu da nasıl yapacağız onu bir ablacım tarzıyla Nasıl yapacağız abla onu be Şu şekilde yapacağız arkadaşlar Buraya çıkacağız tamam mı Sonra buradan çatıya bakacağız Adamı göreceğiz vuracağız ama vur göremiyorum Biri daha var ama net ona eminiz Tekrardan arkadaşlar kusura bakmasınlar İzleyicilere daha fazla Kill çıkartabilmek için o yüzden salmıyorum abi. Şu an hep havaya bakıyorum mesela ama havada olmayabilir. Gideceğim o tarafa ya. Şu şeyin atıldığı yere doğru ilerlesem benim için daha iyi. Çünkü belli göstermeyecek. Boşuna zaman kaybetmeye de gerek yok. Şöyle bir daha bakayım sürekli arkama. Yo render dışında da adam da görmüyorum bu arada. Herhalde oradan gitmiş bile olabilme ihtimali var. Alan zaten çok uzak. Bir Pochinki'ye uğrayalım. Bir bakalım birileri var mı yok mu. Oğlum 45 kişi vardı. 15 leşim vardı. 27 kaldı. 17 leşim var. Ben düşman bulabilsem her şey çok güzel olacak benim için ama bulamıyorum. Yok. Anlamadım yani. Şu Bu buzları fullleyelim bari. 25 can 25 candır arkadaşlar. 2 mermi tutturabilir. 2 mermi tutar. Şu Dağ tepeyi açtığımda yerde var düşman. Bak burada da var ama görmediğim için riski atamıyorum. Buraya doğru ilerleyeceğim. Buranın bu tarafında duracağım. Sonra sıkmama gerek yok bence. tek korkum arkamdan. Bir et çatımı yedin. Bir et çatımı yedin afiyet olsun. Göstermeyeceğim ama değil mi? Bir et çatımı yersin hadi. Yok imkanı yok göstermezsin sen ya. Ve başladık abi. Gene başladık. Bismillahirrahmanirrahim. göstermeyeceksin. O yüzden sen de oyalanıp zaman kaybetmemeye hiç gerek yok. Şu tarafa gider, killerimi çekerim daha iyi. O arka aşağıdaki arkadaşın adı neyse, bak gördüm onu yukarı tarafta radyo kulesinin tepesinde. Onu da alırım. Büyük ihtimalle o villadaki de onun arkadaşıdır. Oradan böyle bir kill senkronlu bir şekilde ilerlerim abi. Holo AVM vermesi oldu ya bir anda. Bana bakar mısın? Bence ilk bakmazsın. Bak şu dursun bende daha iyi olacak. Şu aşağıya bir atlamış olabilirler. O yüzden dikkatli dikkatli bakmak istiyorum. Yok ya o adam bence orada ama bana göstermiyor. Hala orada birisi var ya. İnanılmaz çarlar bu arada. Gerçekten inanılmaz oyunculara karşı oynuyorum şu an. Onu ben fark ettim. Hayır zaten orada arabaya binecek. Ben de bagiye bindiğinde vuracağım zaten anladın mı? Hani... Şimdi ben bu killeri riske atıp aşağıdaki adamlara mı oynayayım? Adamlar benim üzerime mi oynasın? Niye headshot atamadım ona vuramadım. Vallahi kendi salaklığıma vuramadım. Vallahi kendi salaklığıma vuramadım. Onun orada büyük tane loot'u var. O loot'una bakıp bakıp durdu bence. Olsa olsa bunun çatısında olur. Beni görmek için can atıyordur büyük ihtimalle. Şöyle bakmak istiyorum. Göstermiyor. Alana çok var. O yüzden acaba ilk başta buradan alana mı gitsem diye düşünüyorum hızlıca. Oyalanmayıp gidebilirim. Bu kadar kilim varken viski atmayayım. Oradaki bir kil için adamla bir dakika münakaşaya girsem 800 metre mesafeyi ilerleyemem. O yüzden hızlı bir şekilde alana girmem benim için daha hayırlı. Şuradaki bagiyi alsam mı acaba? <laughs> Ne oluyor? Evet o spreyim tutmadı arkadaşlar ama Allah Allah Böyle oldukları yerde vallahi sabit sabit duruyorlardı Hiçbir şey anlamadım Tamam gel bakalım Onlarda 762 mermisi varsa onları alalım 762 ünemli Şöyle bakalım hmm, Buraya da zaten bütün notlarını atmış Büyük ihtimalle direkt oyundan kuyut atmışlar Şöyle inelim gidelim alana doğru. Bak alan gelmeye başladı bile. Allah'tan o bir tarafındaki adamlarla ilgilenmeden direkt şu anda alana giriyorum. Yoksa abi, yani benim için daha sancı olacaktı. Şu an nerede daha fazla düşman olabilir diye düşünüyorum. karşıda araba var. Arabanın olduğu yere gideceğim. Durumun olduğu yerde bir araba var. Sağımdan buggy gidiyor. Altında da bir tane araba var. Buggy bana doğru geliyor. Bayt'te bayt'te bir şeyler diyorsun. Tamam. tarafa doğru bomba deneyeceğim. Öldü bence o. Hı hı. Tamam çok güzel. Keşke o giden adamı yakalayabilseydim ya. Yakalayamadım onu. Bak bana. <laughs> Üç, iki, Adamın nereden sıktığını bile görmüyorum. Bunlar nasıl pusular ya? Gördüm, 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 gördüm. Yok ha, bitkiymiş lan o. Şunu adam sandım. Dışarıdaki eleman nereye gitti ya? Hala görmüyorum. Hala görmüyorum. Alanın dışında bir yerde ama alemanı görmüyorum. Alanın dışında şu an kit basıyor büyük ihtimalle. Oldu mu? İyi mi böyle? Burada biri mi var acaba? Şu an onu hala düşünüyorum. Ulan sizin gibi. Kanserler kanser. Ya birilerin burada olduğu belliydi kanka. Yani adam Buraya gereksiz yere sürünmez. Bir adam buraya gereksiz yere sürünmez. Birilerinin olduğu zaten belliydi. Ama bu ne be kanka ya? Bu kadar da değil yani. Biz bunu 35'e yuvarlayalım abi. Biz bunu 300'e yuvarlayalım abi. Biz bence bu kilo 35'e yuvarlarız. Tamam kardeşim watch yani izle yani o zaman. Öyle uzaktan sıkmayla olmuyor. Şunu da basalım. Diğer elemanları bulma vakti. Ya büyük ihtimalle aa, bu araba ilerliyordu. Burada ne oldu bunlara? Durmuş olamaz bence. Ama şuraya bir bakayım şunun içine. Görmedim kimseyi. Büyük ihtimalle önündeki evlerde de vardır ama şöyle köşeli köşeli bakmak istiyorum. Ne olur ne olmazın şeyi. Ha evler de varlar ya bu arada. Ben buradan indiririm merkeze. Burası benim için harika bir yer. Düşmanları görmem lazım. Sadece o kadar. Gördüm mesela bir tanesini. Öbürünü de gördüm. Tamam benim konuşmam lazımmış. Ben anladım Konuşmayınca daha çok şey oluyor. Tamam süper. Harika. Güzel Kaç hasar? Kaç hasar? 4611 hasarla mükemmel bir mükemmel 100 derece aldığımız bir maç. Sizleri selamlıyor arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.